Bu videomuzda Mavi YGM sisteminde Excel'den bilgi aktarım yöntemi ile özel antrepolara bağlı eşya girişinin nasıl yapılacağı anlatılmaktadır. Mavi YGM sisteminde yardım sekmesine tıklayalım. Açılan ekranda dosyalar ve şablonlar bölümü altında yer alan Excel şablonları altında yapmak istediğimiz işleme ait Excel şablonunu indirelim ve sütun açıklamalarını dikkate alarak bilgilerimizi uygun sütunlara girelim. İndirdiğimiz Excel dosyasındaki sütun açıklama mesajlarını gizlemek için ilgili sütun üzerinde sağ tıklayıp açıklama gizle seçeneğini seçelim. Excel şablonumuza verilerimizi girelim. Sütunlara ait veri girişlerimizi yapalım. Veri girişlerimizi yaparken rapor oluşturulacak mı sütununu, stok girişi yapıyorsak H, tutanağa bağlı güncel hareket giriyorsak E yazalım. Boş bırakırsak E olarak algılanacaktır. Antrepo giriş belgesi referans no sütununu, belge no ile birlikte taşıma senedi satır no veya taşıma senedi no veya eşya cinsi bilgisinden oluşacak bir referans belirtilmelidir. Ya da aynı belgeye farklı tarihlerde işlem yapılacaksa antrepoda işlem yapılan tarih bilgisinde oluşan bir referans belirtilebilir. Aynı özet beyan, aynı TCGB veya aynı taşıma senedine ait birden fazla farklı giriş olması durumunda antrepo çıkış esnasında hangisinden çıkış yapılacağını tespit etmek adına bu bilginin girilmesi gereklidir. Ambardan antrepoya girişte düşüm yapılacak özet beyan detay referans no sütununa, ambar giriş referans nosunu belirtmeliyiz. Eğer direkt antrepo giriş kaydı yapıyorsak bu alanı boş bırakalım. Antrepo giriş belgesi detay referans no sütununu, antrepo tescil no, belge no ile birlikte her bir eşya satırı için kalem sıra numarası ve benzeri oluşacak bir referans belirtilmelidir. Sistemimizde antrepo girişi üzerinden daha sonraki yapılacak düşümler satır, kalem bazında olur. Sistem bir önceki giriş stok kaydını daha önce girilmiş, antrepo giriş belgesi detay referans no verisinden eşleştirerek gerçekleştirecektir. Antrepo çıkış esnasında hangisinden çıkış yapılacağını tespit etmek adına bu bilginin girilmesi gereklidir. Daha sonraki antrepo çıkış düşümleri bu veri üzerinden kalem bazında stok eşleştirilerek gerçekleştirileceğini unutmayalım. Diğer sütunları da doldurup Excel verilerimizi tamamladıktan sonra veri aktarım programı ile aktarma işlemine geçelim. Veri aktarım programımız bilgisayarınızda yüklü değilse bununla ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Excel dosyalarımız hazır olduktan sonra veri aktarım programımızı çalıştıralım. Açılan ekranda üst menüde yer alan işlemler sekmesine tıklayalım ve Excel'den veri transfer seçeneğini seçelim. Açılan veri transferi penceresinde şirket kodumuzu girelim, tespit türü kısmından AN8 seçip, antrepo kodu kısmından veri aktarımı yapmak istediğimiz antrepomuzun kodunu girelim. Ve web dosya adresi yanındaki simgeye tıklayalım ve Excel dosyamızı seçelim.
Bilgileri göster seçeneğine tıklayalım. ANT işlemi kısmından veri aktarımı yapmak istediğimiz işlemi seçelim. Aktarım yapılacak alanlar bölümünden, aktarım yapılacak alanların yanındaki kutucuk tikli olacaktır. Bilgileri kontrol et seçeneğine tıklayalım ve kontrol işlemini tamamlayalım. Excel veri girişlerimizde bir hata, eksiklik olması durumunda sistem kontrolün tamamlanmadı mesajı verecektir. Bu durumda, sistem tarafından verilen hata mesajında ya da ekranın alt bölümünde hangi satırın kaçıncı sütunlu verisinde sorun olduğunu tespit edebiliriz. Sorunlu kayıtları göster kutucuğunu işaretleyerek hatalı, eksik kayıtlarımızı görüntüleyebiliriz. Sorunlu kayıtlar tespit edilip düzenlendikten sonra veri aktarım işlemlerimizi aynı sırayla yeniden yapalım. Excel veri girişlerimizde bir hata, eksiklik olmaması durumunda sistem kontrolün tamamlandı mesajı verecektir. Kontrol işlemimiz tamamlandıysa son adım olarak sisteme aktara tıklayarak veri aktarımımızı tamamlayalım ve YGMS sisteminden antrepo girişimizi kontrol edelim. YGM sistemimize giriş yapalım. Sol menüden aktarım yaptığımız ilgili işlem altında yer alan stok raporlamaya tıklayıp stok takibini seçelim. Açılan stok takibi ekranında işlem yaptığımız tespit sözleşmemizi seçelim ve işlem seçeneklerinden antrepo giriş hareketleri, tarihe göre, ye tıklayalım. Excel verilerimizde yer alan tarihlere göre, tarih aralığını girelim ve listele düğmesine tıklayalım. Böylece Excel verilerimize göre aktarım yaptığımız kayıtları görüntüleyebilir ve kontrolünü sağlayabiliriz.